Dolayısıyla bir de bu kalp dediniz. Kalp işte bu dengenin kurularak, bu denge kurularak insanın hidayete doğru yönelmesiyle oluşan şahsiyetidir, bütünlüğüdür.
Hmm.
İnsan olmaklığından kaynaklanan ama olumsuz yanlarını kontrol altına alıp olumlu yanlarını öne çıkararak o istikamette gitmesiyle e, kalp dediğimiz şey selim hale gelir. Ama duyguların peşine düşerse, ham duygularla hareket ederse bu şahsiyet selim olmaktan çıkar.
Hmm.
İlla men etallâhe bi kalbin selim ayeti kerimesi de bunu işaret eder.
Evet. Amenna.
O yevme la yenfe'u malu ve la benun illa men etallâhe bi kalbin selim tam da bunu söyler.
Menun men Allah bi kalbin selim.
Bir başka ayette mesela öbür tarafa doğru bizi çeken şeyleri Estağfirullah zuyyine linnâsi hubbuş şehevâti minen nisâi vel benîne vel kanâtiril mukandarati minez-zeheb. İnsanoğlu için kadınlar, evlatlar, İşte e, gürbüz gürbüz biten o ekinler, atlar, altın, gümüş vesaire süslü gösterilmiştir. Bizi bunlara çeken nedir?
Evet.
Duygudur. Halbuki bizi onlara doğru iten çeken duyguya fren koyacak olan nedir? Düşünmedir, tefekkürdür, tezekkürdür.
Evet.
Bunu da yine birçok ayet-i kerime ortaya koyuyor hocam. Birini teberrüken okuyalım isterseniz.
Tabii ki hocam.
اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا ve alâ cunûbihim ve alâ yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila sübhâneke fekina azâben nâr.
Allah Allah. Allah. Azaben nar.
Bakın tefekkür burada devrede.
Direkt geçiyor.
İşte bu bizi süslü gösterilen, bizim kalbimizi, gönlümüzü, duygularımızı çelen, efendim bizi ulvi hakikatlerden, ulvi yüceliklerden, ulvi değerlerden, faziletlerden koparıp alan o duygulardır ki bunun ilerisi ileri derecesine heva denir. Hubbu şehevat heva, efera eyte men ittehaze ilahehu hevahu.
Evet. Allah korusun ya Rabbi.
Dolayısıyla duygularımızı akılla harmanlayarak, akılla onları kontrol ederek, ölçüsünü koyarak buraya kadar sev, bundan sonra sevme. Buraya kadar nefret tamam ama fazlası zarardır. Buraya kadar yönelelim, elde edelim ama bundan sonrası bize yük olur diyecek olan, ölçü koyacak olan akıldır ve tefekkürdür. Müsaade ederseniz ben bir de formülasyon yapayım değerli izleyenlerimize, misafirlerimize.
Estağfurullah. Daha pratik olur.
Efendim iman ve bilgi. Ne fark var bu ikisi arasında?
Evet.
Batılılar açısından şöyle bir fark vardır. Anlayamadığınız, kavrayamadığınız, bilemediğiniz şeye inanırsınız. Halbuki Müslüman için öyle değildir. Tam tersine anlayarak, bilerek, kavrayarak inanırsınız. Biz buna tahkiki iman deriz, değil mi?
Evet. Evet.
Taklidi değil, kulaktan do- duyma değil.
Evet.
Altını dolduramadan, hesabını vermeden, hesaplaşmadan inanmak bizim dinimizde, bizim akaid sistemimizde çok da e, muteber değil, onaylanan bir şey değil de tam tersine biz onu anamızdan, babamızdan, hocamızdan duyarız ama akil bali olduktan sonra biz onun altını doldururuz, tahkik ederiz.
Muteber değil. Çok önde değil yani. Değil. Evet. Evet.
Duyduklarım gerçekten doğru mudur, değil midir? Kendimize mal ederiz, hazmederiz. İşte kalbi selim dediğimiz şey burada başlar. Şimdi bilgiyle iman arasında teknik olarak ne fark var? Evet, biz, biz birçok şeyi biliriz. Öyle değil mi? Aynı konuda çok şey biliriz.
Evet.
Fakat bildiklerimiz arasından inanç düzeyine taşıyabildiklerimizi yaşarız.
Evet.
Bildiklerimizle değil, inandıklarımızla biz hayatı süsleriz, doldururuz.
Doğru.
Şimdi burada e, o zaman inanma nedir diye, iman nedir diye sorduğumuzda ben şöyle formüle ediyorum. Benim bir duygu dünyam var. Biz bunun adına kabaca gönül diyoruz.
Evet.
Bir de düşünce dünyamız var, tefekkür dünyamız, tedebbür dünyamız. E, buna da akıl ve tefekkür diyoruz. Ben diyorum ki gönül hanımla Akil Bey'i izdivaç ettiririz. Bunların bir çocuğu olur, bunun adına iman denir.
Allahu Ekber. Çok güzel. <laughs>
Duyguyla, gönülle aklı kol kola koyduğumuz takdirde iman çıkar.
Eyvallah. Eyvallah.
Ama bunun da yine iki <laughs> yolu var.
Allah razı olsun.
Duygular aklı yedeğine alır, onu peşinde takarsa hurafe çıkar, yanlış inançlar çıkar.
Değil mi? Abartılar, hayaliler.
Çok arzuluyorsunuz bir şeyi, çocuğunuz olmasını çok istiyorsunuz. Çocuğunuz olacağına inandığınız bir takım hurafeler var. Şuraya çaput bağladım, buraya mum diktim. Öyle değil mi?
Doğru, doğru.
Alın size hurafe çıktı. Niye? Çocuğu çok istiyorsun.
Evet.
Halbuki oradan çocuk olmayacağını da biliyorsunuz. Bile bile gidiyorsunuz.
Değil mi?
İşte hurafe, hurafe akılla, gönülün, duyguyla bilginin, ilmin izdivacı ama duygular ağır basar da onu yedeğine alırsa buradan yanlış inançlar, batıl inançlar, hurafeler çıkar.
Günaha da giriyoruz.
Ama akıl, gönül hanımı peşine takar, koluna takar. Beraberce onun gösterdiği istikamette gidilirse sahih iman çıkar.
Hmm.
Onun için bizim dinimiz akıl dinidir.
Hocam tefekkür ibadet midir?
La akle lehu limen la dene. Efendim tefekkür tabii ki ibadettir. Az önce okuduğumuz ayet-i kerimeyi bir daha hatırlayalım. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ. Onlar Allah'ı anarlar, hatırlarlar, düşünürler.
Kıyamet.
Kıyamen, ayaktayken ve kuuden, otururken ve alâ cunubihim, yatarken, uyurken, uyanıkken, her halde.
Ayakta. Oradan otururken. Ve ala cunubihim.
İşte başta ne dedik? Akıl iki şey arasında bağlantı kuran şeydir. Ama İslami anlamda tefekkürün olabilmesi bütün her şeyi Allah'la bağlantılı düşünebilmekle mümkündür.
Hmm.
Şimdi cahiliye dönemi diyoruz değil mi?
Evet. Evet.
Hazreti Peygamber'in geldiği, İslam'ı tebliğ ettiği, insanlara Kur'an'ı aktardığı, öğrettiği, yaşayarak gösterdiği döneme, o dönemin insanlarına biz cahili toplumun fertleri diyoruz. Bu insanlar hiçbir şey bilmiyor muydu?
Bilmez mi?
Biliyorlardı. Bilmez olur mu?
Biliyorlar.
Edebiyat zirve yapmıştı. Ticaret müthişti.
Ebu Cehil'e Ebul Hakem diyorlardı.
Evet.
Yani.
Dolayısıyla e, oradaki cehalet nereden kaynaklanıyor? Olup biteni, dünyadaki varlığı, kainatı, kendini, kendi yapısını, insanların ürettiği tarih, medeniyet, kültür dediğimiz şeyleri, sanat eserlerini düşünürken işte onun arka planına gidip bütün bu yetenekleri lütfedenin Allah olduğunu hesaba katmadığı için adam cahil.
Cahil sayılıyor.
Dolayısıyla her şeyi, efendim biz her işimize mümin, Müslüman olarak da uyanır uyanmaz besmele çekmiyor muyuz?
Hmm. Evet. Bismillah.
Besmele ile yapılan her iş tefekkür, başka bir şey, alışveriş, ticaret, sohbet, bir tebessüm, hepsi ibadettir.
Evet.
Niye? Allah'ı unutmadan, onun bizi var eden olduğu, bizi yaşatan olduğu, yaşamamızı sağlayan bütün nimetleri onun verdiğini düşünerek yaptığımız için her şey ibadettir.
Düşünerek.
Tefekkür de ibadetlerin en önemlisidir. Hatta bir hadis-i şerif metni ben hatırlayamıyorum. Siz hatırlarsanız söylersiniz. Bir saat tefekkür,
Evet.
öyle değil mi?
Ee, bir yıllık zahidin nafile ibadetinden eftaldir diye.
Bir yıllık nafile, nafile ibadetten evladır, eftaldir.
Evet.
Bitti. Nedir o tefekkür?
Hadisi şerif.
E benim şöyle bir benzetme yapmam müsaade edin. Dünya hayatını yaşıyoruz. İstesek de yaşıyoruz, istemesek de yaşıyoruz.
Evet.
Bir takım faaliyetler yapıyoruz, işler yapıyoruz, çalışmalar yapıyor, yapıyoruz. Ama bu çalışmaları yaparken sigortalı mı yapıyoruz, sigortasız mı yapıyoruz? Ne demek istiyorum? Sigortalı çalışılan işler vardır, sigortasız çalışılan işler vardır. Sigortalı çalışılan işin avantajı nedir? Emeklilik denen bir süreci çalışmadan yaşayabilirler.
Evet. Bir güvence.
Bizim emekliliğimiz ölüm dünya hayatından.
Bir güvence. Evet. Doğru.
Dolayısıyla biz sigortalı olarak dünya hayatını yaşamak için her şeyi besmeleyle, her şeyi ibadet olarak, her şeyi Allah'ın rızasını gözeterek yaptığımızda öbür tarafa sigorta primleri yatar. Gittiğiniz zaman rahat edersiniz.
Eyvallah. Evet.
Yani hüsrana uğramamak, efendim iflas etmemek adına yaptığımız her işi, eşimizle muamelemizi, çoluk çocuğumuzla ilişkilerimizi, komşularımızla ilişkilerimizi, şakalarımızı bile Allah'ı düşünerek, onun rızasını gözeterek yaparsak her şeyimiz ibadettir.
Çok doğru. Hocam.